Yumurtalık rezervi son dönemlerde hanımların kendi aralarında popüler bir konu olarak çok merak ettikleri, gebe kalıp kalamayacaklarını öğrenmek istedikleri bir konudur. Yumurtalık rezervi tıbbi olarak adetin ikinci veya üçüncü günü biz jinekologların ultrasonografi ile yumurta sayısını her iki yumurtalıkta değerlendirmesi demektir. Yumurta sayısı belli bir değerde ise azalmış, orta derecede veya gayet iyi, hatta polikistik over olduğunu ultrason muayenesi ile tespit etmekteyiz. Yumurtalık rezervi hem yakın dönemde gebe kalabilmeyi hem de menopoza giriş veya gidişatı bize hastamızın yaşına göre vermektedir. Adetin ikinci veya üçüncü günü ultrasonografi ile değerlendirdiğimizde her iki yumurtalıkta 7 ve üzerinde yumurta var ise bizim için gerçekten yeterli ve iyi bir rezerv olduğunu söyleriz. Ayrıca AMH dediğimiz antimüllerian hormon son yıllarda gerçekten rezervin değerlendirilmesinde hem popüler hem çok etkili bir tetkik yöntemidir.